Milletimiz neden yeniden refaha koşuyor? Bir defa ekonomik krizden bunalmış, adaletsizlikten, paylaşımdaki adaletsizlikten, gelir dağılımındaki adaletsizlikten, çifte standarttan, enflasyondan, zamdan, vergiden, fakirlikten, açlıktan, açlık sınırının altındaki gelir seviyelerinden bunalmış. Bakın çay ve simit hesabı yaparak iktidara gelenlere buradan da bir pide ve hurma hesabı yapayım. Bir tane tek hurmayı Ankara'daki pazarda sekiz liraya satıyorlar. sekiz lira. on tane hurma alsan seksen lira. Tek bir tanesi sekiz lira. Şimdi dört kişilik bir aile diyordum ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın dediği gibi beş kişilik aile üzerinden hesap edelim. Çünkü en az üç tane çocuğunuz olsun diyor. Cumhurbaşkanımızın sözünü dinleyip üç tane çocuğu olan bir aile, beş kişilik bir aile, İftarda üç tane tek hurma yiyecek kişi başına. Çeyrek pide yiyecek kişi başına. Bir bardak çay, bir bardak da su içecek. Sahurda da aynısını yapacak. Beş kişilik ailenin aylık maliyeti ne kadar biliyor musunuz? on bir bin lira. on bir bin lira. Sadece su, damacana su, büyük şehirlerde su damacanayla alınıyor. Çay, çeyrek pide, üç tek hurma iftarda, çeyrek pide, çay, su, üç tek hurma sahurda. Al sana on bir bin lira. Bunun içinde çorba yok, zeytin yok, peynir yok, manda yoğurdu yok, normal inek yoğurdu yok, Medine hurması yok, normal hurma. Pilav yok, makarna yok, patates yok, salata yok, börek yok, baklava yok, et tavuk zaten yok. on bir bin lira yahu, bu ülkede emekli maaşı on bin lira, on bin lira. Asgari ücret on yedi bin lira. Sadece iftar ve sahur maliyeti on bir bin lira. Elektrik yok, doğalgaz yok, su yok, giyim kuşam yok, ulaşım yok, ev kirası yok. Hiçbiri yok. E siz bu insanları açlık grevine mahkum etmişsiniz. Açlık grevi. Çünkü açlık grevinde de şekeri ve suyu zaten insanlara veriyorlar.